Arkadaşlar, bu videoda Ziya Osman Saba'dan bahsedeceğiz. Ziya Osman Saba bin dokuz yüz on yılında İstanbul'da doğdu. İlk öğreniminden sonra yatılı olarak ailesi tarafından Galatasaray Lisesi'ne verildi. Bir yıl sınıfta kalınca Cahit Sıtkı Tarancı ile sınıf arkadaşı oldu. Aralarında edebiyat dünyasında ender görülen bir dostluk başladı. Bu dostluk bin dokuz yüz elli altı yılında Cahit Sıtkı Tarancı'nın kırk altı yaşında ölümüne kadar devam etti. Yüksek öğrenimini İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde tamamladı. Üniversiteden sonra Emlak Bankası'nda işe girdi. Atamasının Ankara'ya çıkması üzerine bir süre orada yaşadı. Fakat İstanbul'u çok sevdiğinden İstanbul'a geri döndü. bin dokuz yüz elli yılında kalp krizi geçirdi ve bundan dolayı işini bıraktı. Geri kalan yaşamını arkadaşı Yaşar Nabi Nayır'ın sahibi olduğu Varlık Yayınları'nın kitaplarını evinde basıma hazırlayarak geçirdi. Yakın dostu Cahit Sıtkı'nın ölümünden yaklaşık dört ay sonra bin dokuz yüz elli yedi yılında kırk yedi yaşındayken hayatını kalp krizi sonucu kaybetti. Ziya Osman Saba edebiyatımızda Yedi Meşaleci olarak bilinen şiir topluluğunun en önemli şairidir. Yedi Meşale'yi oluşturan diğer isimler daha sonra şiiri bırakarak farklı türlere yönelmiştir. Ziya Osman Saba şiire en sadık isimdir. Şiire lise yıllarında başlamış, ilk şiirlerini Servet-i Fünun dergisinde yayımlamıştır. Daha sonra Yedi Meşale topluluğuna katılarak Yedi Meşale'nin ortak kitabı Yedi Meşale'de ve Meşale dergisinde şiirlerini yayımlamaya devam etmiştir. Türk şiirinde toplumcu gerçekçiliğin ön plana çıktığı bin dokuz yüz kırklı yıllarda bir derviş hayatı yaşamış, döneminin Yunus Emre'si olarak bilinmiştir. Şiirlerinde Allah aşkını, maneviyatı ön plana çıkarmış, iç dünyasında huzurlu bir hava oluşturmaya çalışmıştır. Şiirlerinde anılara düşkünlük, çocukluk özlemi, ev, aile sevgisi, Allah'a kulluk, kadere boyun eğiş, küçük mutluluklarla yetinme, ölüm yakınlığı, öte dünya özlemi gibi konuları işlemiştir. Ölüm karşısında isyan etmek yerine Yunus Emre edasıyla ölümü tevekkülle karşılamış ve daima ölümün asıl gerçeklik olduğunu vurgulamıştır. Ayrıca aile hayatını anlattığı ev içi şiirleriyle Behçet Necatigil'i etkilemiştir. Behçet Necatigil, Ziya Osman Saba için hayatla ölümü iç içe yaşamış beyaz şiirler şairi der.
Ziya Osman Saba şiirlerinde genellikle hece ölçüsünü kullanmıştır. Bazı şiirlerinde serbest ölçüyü de denemiştir. Fransız sembolist şairlerden etkilenmiştir. Öyküleri anı özelliği taşımaktadır. Öykülerinde çocukluğunu, gençlik yıllarını, evliliğini, İstanbul'un çeşitli semtlerine yaptığı gezintileri, evini, aile sevgisini, küçük mutluluklarını dile getirmiştir. Ziya Osman Saba, bütün insanların mutlu olduğu ve herkesin hoşgörü içinde yaşadığı bir dünya özlemiyle yaşamıştır. Bu yönüyle döneminin Yunus Emre'si olarak bilinir. Cahit Sıtkı Tarancı'nın Ziya'ya mektupları iki şair arasındaki dostluğu göstermesi bakımından önemlidir. Ayrıca Ziya Osman Saba yirmi üç Ocak bin dokuz yüz elli yedi yılında yazdığı son şiiri Düşümde de Cahit yolumu gözler dedikten altı gün sonra hayatını kaybetmiştir. Ziya Osman Saba'nın şiir kitapları Sebil ve Güvercinler, Geçen Zaman ve Nefes Almaktır. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi ve Değişen İstanbul ise hikaye türündeki eserleridir.